Hoş geldiniz.
Merhabalar. Sağ olun Murat Bey, hoş bulduk.
Mustafa Bey, Lotus Life Bioenerji Merkezimizi nereden buldunuz?
Şimdi Murat Bey, benim e, sırtımda ve eklem yerlerimde çok aşırı derecede ağrılarım oluyordu.
Evet.
E, defalarca fizik tedavi falan gördüm. Yani biraz düzeliyor gibi oluyor fakat aynı şekilde geri devam etmeye başlıyor. Ağrılarım çok arttı. E, sizleri sosyal medya üzerinden ve videolarınızı falan gördüm. E, bir de gelip e, size görmek istedim. İnşallah faydalı olur. Ağrılarımdan kurtuluruz.
İnşallah Allah'ın izniyle biz de elimizden gelen her şeyi yapmaya hazırız. Terapimizden inşallah memnun kalırsınız. Mustafa Bey, gözünüzü kapatıyorsunuz. Ben açın diyene kadar açmıyorsunuz. Geçmiş olsun Mustafa Bey.
Sağ olun Murat Bey, teşekkür ederim.
Seans sırasında kendinizi nasıl hissettiniz?
Valla ilk önce de biraz e, tedirgin olarak yanaştım ama e, şu anda gayet e, iyiyim. İlk buraya geldiğim gibi ağrılarım yok. Neredeyse hemen hemen azalmış durumda. E, sırtımın ağrısı e, yok gibi denecek kadar az. Eklem yerlerinde de bayağı e, ağrılarım e, yani geçtiğini hissettim yani. Sanki üzerimden bir e, yük e, kalkmış gibi oldu yani.
Gözünüzün önü aydınlandı mı? Daha net görmeye başladınız mı?
Aynen öyle Murat Bey. Hatta bu e, gözüm kapalıyken böyle bir e, ılık ılık, böyle bir rahatlama, bir serinlik e, vücudumda. E, sırtımın ağrısını sanki böyle e, yakı vurmuşsunuz da ağrısını çekiyormuş gibi oldu yani. Yani gayet güzeldi.
Doğrudur. Lotus Life Biyoenerji'yi tavsiye eder misiniz? Ederseniz niçin edersiniz?
E, ederim tabii, niye etmeyeceğim? Çünkü ilaçsız, iğnesiz bir tedavi yöntemi. E, hem vücudunuza bir zararı yok, hem bir rahatlama hissediyorsunuz. Yani bundan başka e, ne bileyim yani daha çok alternatifler olarak düşünebilecek e, bir yani e, şey tedavi yöntemi. Gayet doğal ve sağlıklı. Yani herkese de tavsiye ederim yani. Herkesin gelip rahatlamaya ihtiyacı var. Günümüz şartlarında herkes sinirli, stresli bir şekilde hem sinir streslerinden kurtuluyorlar hem ağrıyan e, vücut e, yerlerine herhangi bir aksamalar olduğu zaman gayet doğal bir yöntem yani. Neden olmasın?